Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni set görüntüleri getirdim. Yalı Çapkını dizisinin setinden, kamera arkası görüntülerinden yepyeni görüntüler getirdim. Dizinin on üçüncü bölümünden havalimanı çekimi, dış çekimlerden yepyeni görüntüler getirdim. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in e, romantik e, havaalanı çekiminden yepyeni görüntüyü sizler için getirdim. Dizinin çekimlerinden muhteşem sahneleri paylaşmaya devam ediyorlar. Ben de anında sizler için bu e, görüntüleri iletmeye devam ediyorum. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in romantik sahnesini sizler için sunuyorum. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.